Şeye selam olsun. Fenerli dostlara selam olsun.
Erkan Kolçak Köstendil'le ilgili birkaç bilgimiz var. Santur diye bir saz çalıyormuş. Sazı getirdik ama şimdi uzun sürecek. Ama güzel çalıyormuş santuru. İlk internet dizisini çeken kişiymiş. Dizinin adı Tırnık.
Değil. Tırnık ilk korsan D V D dizisi.
İlk korsan D V D dizisi.
Evet.
Söylemeyeydin iyiydi de ister.
Niye? <laughs>
Ama Allah'tan hepimiz korsan alıyoruz. Onun için bir sıkıntı. <laughs> Yani kimse buna sıkıntı duymaz yani. Peki on yıl önce dayısının yanına gelip oyunculuğu... Dayısı da kim biliyor musunuz? Çok sevdiğim arkadaşım Bülent Şakrak dayısı.
Ve hiç Şebnem gibi anlatmaz.
Üzüldü.
Yaptıklarını.
Bülent Şakrak deyince herkes aa o muymuş ya?
<laughs> Olur mu ya?
Aa o dayıdan bu mu ya?
Ya sadece benim değil, e, benim kendi yaş jenerasyonumun e, birçok, herkesin dayısıdır.
Herkesin dayısı.
Gerçekten öyledir ama yani.
Sohbet nereye gitti?
Birçok kişide emeği vardır, ona da sevgi selam.
Bülent bir tanedir ya. Adamım ya. Adamın dibi. <laughs> Bana yayından önce öyle bağırıyorlardı. Kalabalık bir grup bağırmaya çalıştı. Yarısı bilmediği için abuk sabuk şeyler çıktı. Adamın dibi yiyecek. Edenin dini. Falan diyor. Albüm yapacak kadar şarkısı varmış. Yargılamayın diye bir şarkısı varmış. Çok güzelmiş gerçekten de.
Yanarım'ı kimin albümüne vermek ister acaba? İleride öyle bir albüme vermek ister mi mesela?
Dıdın dın dıdın.
Hazır gelmişken kızı isteyelim diyorum ben yani.
İçeride konuşalım.
Tamam oldu.
Çünkü parasını konuşacaklar. Herkesin önünde, herkesin önünde konuşmak istemiyorlar tabii haliyle.
Evet. Çok az bu arada bestekarlara verilen, ben yeni öğrendim işin içine girince. Çok az yani.
Parası mı az?
Evet, bir sanatçının e, bir konserde kazandığının beş katı, on katı az paralar konuşuluyor.
Ama sanatçı ondan beş katı on katı fazla kazanıyor diyorsun.
Evet, bir konserde kazanıyor.
Evet. Ama sendeyken de hiçbir şey kazanamıyorsun, duruyor.
E onu konuşacağız işte. <laughs>
<laughs> Boya biz konuyu hallettik aramızda yani. Çok iyi kaleci, onu söyledik. Çok az uyuyormuş, gece yaşarmış ve setlerde uyuyormuşsun.
Evet. Evet.
Abi o fotoğrafları bulduk, arkadaşların çekmiş.
E, yapmamışsınız.
Vallahi sette uyuduğu bütün fotoğrafları arkadaşları çekmiş.
Ya.
Var mı? Bir izleyelim. İzleyelim.
Kırmızı pabuçları duruyor başucumda. Başı düşmüş yastığa uyuyor mışıl mışıl. E bebeğime, e bebeğime.
Evet. Annesi işi olduğu zaman Erkan'ı buzdolabının üzerine koyarmış.
<laughs> Bütün gün buzdolabının üzerinde oturup şarkı söylermiş. Donuyor tabii, aşağısı donuyor yani. Böyle.
Sese de iyi geliyor diye düşündü herhalde annem.
<laughs> Yukarıyı açıyor.
Evet herhalde.
Bir ay önce çekim çıkışı anahtarını evde unutmuş. Arkadaşını aramış. Arkadaşı unutup uyuyakalmış. Ee, gidip hamamda yatmış. Hamamda mı yattın gerçekten?
Bilgiyi kim verdiyse teşekkür ediyorum bu arada. <laughs> Sen de mi?
Ben değilim. Asla değilim.
Ee, doğrudur.
Evet vallahi.
Otelden çok daha ucuza geldi. Hani başınıza gelirse tavsiye ederim herkese. Oradaki o dinlenme odaları var ya. Hani otelden çok daha ucuza denk geliyor hani.
Tabii abi yirmi liraya on beş liraya.
Yani birkaç saat uyumak için.
Peki saat kaç? Gece hamamlar açık mı?
Yok sabah, yani sabaha kadar uyumamıştım. Sabah çok uykum vardı.
Ha, sabah hamama gittin.
Hayır, olay aslında şöyle.
Abi çok iyi kafaymış. Hem yıkanıyor.
Benim Erkan'ı ilk gördüğüm gündür o. Yani e, D Productions'da tanışacağız, yani partner oynayacağız ve bundan önce daha hiç bir araya gelmemişiz. İçeri kıpkırmızı ve sabun kokan biri girdi. <laughs> Kıpkırmızı bir suratla. İşte merhaba ben Şebnem, ben de Erkan. Sen nereden geliyorsun? Hani, hani yani inanılmaz bir şey. Bir şey ben hamamda kaldım dün gece de. Dünyanın en normal şeyini <laughs> söylermiş gibi.
Ama yani projeye temiz başlamış olduk.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.